Günümüzde birçok diyet çeşidi var ve hatta bunların bazıları felsefi boyutlara ulaşmış. Fakat bu diyetler hani sağlıklı olmak için yapılırken aslında bir yandan bizim için çok daha zararlı olabilir. Şimdi gelin bakalım bu diyetleri biraz inceleyelim ve zararlı yerlerini öğrenelim. İlk diyetlerimiz ketojenik ve sıfır karbonhidrat diyetleri olacak. Bunların temelleri aslında aynı mantığa dayanıyor. O yüzden beraber inceleyeceğiz. Bunun arasındaki farksa ketojenik diyette sıfır karbonhidrat varken sıfır karbonhidrat diyette böyle biraz garip olarak %30, yani günlük aldığınız kalorinin %30'u kadar karbonhidratlardan geliyor. Aralarındaki tek fark da bu. Ketojenik ve sıfır karbonhidrat diyetlerinin bize sağladığı yarar, vücudumuz ilk başta karbonhidratlardan enerji almaya başlar. Daha sonra yağlardan, en sonunda proteinlerden alıyor. Vücutta çok az miktarda karbonhidrat olduğu için vücut direkt yağ yakmaya başlıyor. Bunun temel mantığı bu. Kağıt üstünde ne kadar mantıklı ve güzel sonuç alınabilecek bir diyet çeşidi olarak görünse de profesyonellere başvurmalı ve iyi de çok daha iyi araştırmalı. Hatta birkaç kişiye bile danışılabilir bu konuda. Çünkü düşük karbonhidrat alımına bağlı olarak LDL düşüşü ve HDL yükselişi olabiliyor. Ondan dolayı da dikkat edilmesi lazım bu diyet uygulanırken. Aynı zamanda çok hızlı bir şekilde kilo kaybı yaşandığı için böbreklerde de problem yaşanabiliyor. Bahsedeceğimiz diğer diyetler ise vegan ve vejetaryen diyetler. Bu diyet çeşitleri aslında ketojenik ve sıfır karbonhidrat diyetlerine göre çok daha fazla duyulmuş. Hani vegan, işte vejetaryenim, veganım falan tarzında. Bunların temeli de aslında hayvansal gıdaları almamaya dayanıyor. Veganlar hayvansal olarak hiçbir şey yemiyorlar. Yani hayvanların işte sütünden de içmiyorlar veya gidip peyniri de yemiyorlar ya da yumurta da yemiyorlar. Vejetaryen olanlarsa sadece hayvanların sütünden, peynirinden, yumurtasından yararlanıyorlar. Fakat etinden yararlanmıyorlar, etlerini yemiyorlar. Peki işin felsefi boyutunu bir kenara bırakırsak bize vegan, vejetaryen beslenme nasıl faydalar sağlayabilir? İlk baştaki amacı vegan ve vejetaryen beslenmenin, diyetin hayvansal besinlerdeki çok yüksek kolesterol miktarı. Hayvansal olarak baktığımız zaman hem ette hem de hayvansal ürünlerde gerçekten çok yüksek bir kolesterol miktarı var. Özellikle ilerleyen yaşlarda, yani 40-50 yaşlardan sonra yüksek kolesterol kalp rahatsızlıklarına ve damar yolu rahatsızlıklarına yol açabiliyor. Ondan dolayı vejetaryen vegan beslenme bize yarar sağlayabiliyor bu konuda. Fakat bununla beraber aslında bu yararını gölgede bırakabilecek çok daha fazla zararı var ne yazık ki bize. Başta D ve B12 vitaminleri, kalsiyum, demir, çinko, omega 3 ve omega 6 eksikleri görülmekte vegan ve vejetaryen beslenenlerde. Bunun sebebi ise bu saydıklarımın genel anlamda bazılarınız da sadece gerçekten hayvansal besinlerle ve belki de hayvan etinden alabiliyorsunuz. Bu saydıklarımın sadece hayvansal besinlerle alınabiliyor olması. Bazılarının belki bitkisel, bazı böyle özel bitkisel ürünlerden alınıyor olabilir. Fakat büyük çoğunluğu hayvansal ürünlerden almanız lazım. O yüzden hayvansal ürünler tüketmediğiniz zaman bilhassa veganlar bu saydığım şeylerden yararlanamıyorlar. Bu saydıklarım sizin vücudunuzun temel işleyişi için çok önemli ve gerçekten A'dan Z'ye bütün metabolik faaliyetleriniz için de çok çok önemli şeyler. İşleyebilmesi için, vücudunuzun işleyebilmesi için çok önemli etken. Bunun dışında demir eksikliği de vegan ve vejetaryen beslenenlerde görülebiliyor. Bunun sebebi ise bitkisel kaynaklardan alınan demirin hayvansal kaynaklardan alınan demire göre çok daha az emilimi. Gördüğünüz gibi ne yazık ki bu tarz özel diyetlerin birçok bize zararı var. Gerçekten hani hafife alınmayacak kadar zararı var. Tabii ki bunları da hani tolere edebilenler olabiliyordur. Veya çeşitli ilaçlarla, takviye besinlerle, supplementlerle kendisini tolere edebiliyordur. Fakat genel olarak baktığımız zaman insanın doğasına belki de aykırı şeyler. Yani illa ki bana karşı çıkacaksınızdır. Tabii görüşlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Karşılıklı konuşuruz, görüşürüz. Saygı çerçevesi içerisinde. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Eğer amacınız kilo almak veya kilo vermekse günlük kalori ihtiyacınızı karşılayarak daha üst kaloriler alabilirsiniz kilo almak istiyorsanız veya daha az, onun günlük ihtiyacını daha az kalori alarak da kilo verebilirsiniz. Videomuzun burada sonuna geldik. Eğer beni ilk defa izliyorsan kanalımda daha çok bilim ve genel kültür üzerine içerik üretiyorum. Fakat şu anda mesela sağlık alanında veya spor alanına girebilecek bir içerik üretiyorum. Yani her çeşit şey bulabilirsin. O yüzden kanalıma girip bakmayı unutma. Ortadan çıkan tuşa tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Bir yandaki playlist'e tıklayarak sağlık ve spor konusundaki diğer videolarıma gidebilirsin. Diğer tarafta da senin için kanalımdaki en iyi video var. Ona da bakmayı unutma. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Bye.